Gökte kartal, yerde aslan.
Hadi sıra başkan merhaba. İbrahim Başkan merhaba. Hoş geldin kardeşim. Merhaba. Hoş geldin.
Mavi bere, ordu bere, dağları yıkar geçer. Siyah bere, namlusunda şimşekler çakar geçer. Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer. Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer. Gökte kartal, yerde aslan, dağda Bozkurt ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın. Sancağı yere düşürmez, çalar İstiklal Marşı. Leke değdirmez bayrağı, cihana karşı.
Abi nasılsın?
Türk'ün sesi.
Ha, bunlardan gönül alırsan.
Mehmetçiğin sesinden. Gökte kartal, yerde aslan, dağda
Yer ayır da bir geliyor. Geliyoruz ha.
La tusallit aleyna zalime. Allahümme zid ve la tankus nimeten ketira bi hürmetil Fatiha.
Hadiste de belirtildiği üzere birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır diyoruz. on dört Mayıs genel seçimlerine giderken birlik ve beraberlik için bu güzel organizasyona ev sahipliği yapan öncelikle Bekir Karabacak Başkanıma ve Sıddık Durmaz Başkanlarıma teşekkür ederim. Birlik ve beraberlik uğruna şehitlerimizin kan döktüğü bu vatanı şer odaklarına bırakmamak adına hepinize on dört Mayıs genel seçimlerinde bir oy Erdoğan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanımız için, bir oy da Milliyetçi Hareket Partisi'ne istiyoruz.
Yiğitler kan döker, bayrak solmaya, Anadolu başlar vatan olmaya. Kızıl elmaya hey kızıl elmaya, en güzel marşı vurmada mehter. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Oğuzeli Belediye Başkanım, Sayın Ülkü Ocakları İl Başkanım, Nizip İlçe Başkanım, Karkamış İlçe Başkanım, Oğuzeli İlçe Başkanım, Ülkü Ocakları İlçe Başkanlarım, Karkamış'ımızın Ziraat Odası Başkanı, çok kıymetli yöneticiler, basınımızın, basınımızın güzide mensupları, değerli muhtarlar, değerli gönüldaşlarım, kıymetli dava arkadaşlarım. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin on dört Mayıs'ta yapılacak olan mahalli seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne güç, kuvvet ve destek vermek amacıyla Ziraat Odası Başkanı kardeşim Sıddık Durmaz'la beraber Sayın Milletvekilimizin ricası üzerine sizlerle beraber bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu güzel günde bizleri onurlandırdığınız için eski ilçe başkanlarıma, eski Ülkü Ocakları başkanlarıma, Türk Eğitim Sen başkanlarıma, tüm görev almış arkadaşlarıma, birçok değerli öğretmenlerim burada, öğretmenlerime, kamu kurum ve kuruluşundan gelen değerli arkadaşlarıma bizleri onurlandırdığınız için, yemeğimize şeref verdiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun der, saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunarım. Değerli belediye başkanım, çok kıymetli katılımcılar. on dört Mayıs Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçimlerde bu memlekette hedefi Turan olup izi Kızıl Elma olan elli yedi yıllık davanın birlik ve beraberliği için ülkücü hareketin her zaman belirttiğimiz gibi bu ülkenin unu, çimentosu ve hamuru olduğunu bilmekteyiz. Ondan dolayıdır ki herhangi bir parti on yıl var, beş yıl yok, beş yıl var, on yıl yok, bunlar bizi bağlamaz. Bu memleket bölünmez bir bütündür. Ondan dolayı ülkücü hareketi her zaman ayakta tutmak lazım. Mecliste de Milliyetçi Hareket Partisi'ni en güzel şekilde, en güçlü şekilde temsil ettirmek lazım. Bu memleketin birliği için coğrafyamızın çok önemli olduğundan dolayı etrafımız ateş çemberiyle çevrilmiş Orta Doğu'nun göbeğinde gül gibi açan bir Türkiye'de yaşıyoruz. Dün Turan dediğimiz elli yıllık Alparslan Türkeş'in hedefi olan bugün yedi tane bağımsız Türkü Cumhuriyetlerle beraber daha nice cumhuriyetlerimizle beraber inşallah soydaşlarımızla büyük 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 Türkiye'yi, Türk milletini Birlik ve beraberlik içerisinde dünyaya hükmeden büyük ulusu kurmak için yola çıkmış bulunmaktayız. Bundan dolayı muhtarlarım burada, basın mensuplarım burada, değerli yöneticilerimiz burada, kıymetli muhtarlarım size bir, bir kez daha saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Kusuruma bakmayın. Ondan dolayı Milliyetçi Hareket Partisi doksan dokuz seçimlerinde nasıl ki bu, bu ilçe, bu ilde birinci parti çıktıysa bugün on dört milletvekili olan Gaziantep'te de bizim hesabımız bir iki olmalı değil. Milliyetçi Hareket Partisi'ni iktidara taşıyacak, üçlere beşlere oynayacak bir siyasi hareketin içinde olmamız gerekiyor. Ondan dolayı da gerçekten canı gönülden sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlarken ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz, bizleri şereflendirdiniz. Bu çorbada tuzunuz oldu, bu seçimde katkınız oldu. Bu gül gibi milletvekili adaylarımızı sizlere teslim ederken tekrardan hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunar. Hepiniz şeref verdiniz.
Oğuzeli İlçe Başkanım, İl Ocak Başkanım, Karkamış İlçe Başkanım, Nizip Ülkü Ocakları İlçe Başkanım, Nizip Ticaret Odası Meclis Başkanım, Nizip Ziraat Odası Meclis Başkanım, değerli muhtarlarımız, değerli dava arkadaşlarım, hepiniz bu güzel geceye hoş geldiniz. Öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi Nizip İlçe Başkanlığı olarak sponsorluğunu Sayın Bekir Karabacak ve Sıdık Durmaz'ın yapmış olduğu bu organizasyonda bir araya gelmiş bulunmaktayız. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki bu büyük seçim için buradan öncelikle Sayın Milletvekilim, M Y K üyem Sayın Sermet Atay'a çok teşekkür ederiz. Bu beş yıldan beri yanımızda beraber hareket ediyor, beraber seçim çalışmalarımız devam ediyor. Yine bu son yirmi günlük bir aylık süreçte de Nizip'i hiçbir zaman yalnız bırakmayan Sayın Vekilime teşekkür ediyorum. Ayrıca gece gündüz demeden bizlerle beraber olan yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Değerli arkadaşlar, on dört Mayıs'ın ne kadar önemli bir seçim olduğunu gerçekten bizler Nizip'i karış karış gezerek önemini anlatıyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyorlar ki ya Nizip'teki bu hareketlenme nedir?
Nizip'teki bu hareketlenmeye bazı çevreler gölge düşürmeye de kalkıyorlar. Nizip'teki bu hareketlenme başta Sayın Milletvekili olmak üzere Sayın Değerli Yönetim Kurulu ve kanaat önderlerimizle beraber yapmış olduğunuz çalışmaların sonucu ve bir ürünüdür. Hiçbir başarı tesadüfe bağlı değildir arkadaşlar. Allah'ın izniyle Nizip'te Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu zamana kadar almış olduğu en yüksek başarıları siz değerli kardeşlerimle, değerli ülküdaşlarımla hep beraber alacağımızdan hiçbir şüphemiz yok. Sizlerle beraber olduğumuz sürece inşallah başarıyı yakalayacağız. Bundan da hiç kimsenin tereddütü olmasın. Biz gittiğimiz her yerde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Nizipli asla ve asla teröristlerin desteklemiş olduğu bir ittifaka asla oy vermez. Nizipli'de zaten teröristlerin olduğu bu yedi benzemeze asla oy vermez. Biz arkadaşlar başarılar zincirleme geliyor. Biz burada Nizipli kardeşlerimizin ne gibi sorunu olsa bu beş yıl içerisinde Teşkilat Başkanlığı'nın beş yıllık süresi içerisinde Sayın Vekilim Sermet Atay'a ne zaman yetiştikse işte burada birçok arkadaşım var. Birçok arkadaşımızın yakınını polis yaptık, bekçi yaptık, tayin işlerini çıkarttık. Bunları biz çıkartmadık arkadaşlar. Arkamızda kaya gibi duran bir M H K üyemiz ve milletvekilimiz var. Kendisine kocaman bir alkış istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Değerli arkadaşlar, bu güzel gecenin sonunda inşallah en son Sayın M H K üyem konuşmasını bitirdikten sonra Seçim Koordinasyon Merkezimizin önünde bizi bekleyen arkadaşlarımız da var orada. Hep beraber konvoy yaparak inşallah Seçim Koordinasyon Merkezimizin önüne geçeceğiz. Orada da Sayın Milletvekili M H K üyemizler orada bir konuşma arz edecekler. Bunu da buradan duyurmuş oluyorum. Hepinizi Seçim Koordinasyon Merkezimize bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bir kere daha yemekle bir araya bizi getiren arkadaşlarımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinizden Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diye.
Sayın Milletvekilim, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Nizip İlçe Başkanım, Oğuzeli ve Karkamış İlçe Başkanlarım, Ülkü Ocakları İl Başkanım, çok değerli Nizip ve Karkamış Ziraat Odası Başkanlarım, çok değerli muhtarlarımız, beyefendiler, çok değerli hemşehrilerim, Öncelikle bizi bu muhabbet sofrasında birleştiren Bekir kardeşime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, Allah sofrasını zenginleştirsin, çoğalsın. Çok değerli hemşehrilerim, tabi bu arada işin başında da Allah razı olsun, tabi parasıyla yapıyor ama bu sofraya yemek de ben ilk defa yemeğini yedim. Hamza kardeşimize de teşekkür ediyorum. Beğenenler alkış alsın diyor. Evet, bir reklam arasıydı bu değerli hemşehrilerim. Çok değerli Nizipli hemşehrilerim, biz sizlerle kültürümüz bir, tarihimiz bir, her ne kadar da siyasi sınırlarımız Oğuzeli ve Nizip diye ayrı olsa da her zaman gönlümüz bir, kültürümüz bir, acımız bir, sevincimiz biz. Biz sizleri seviyoruz. Kendimizden görüyoruz. Siz de bizi kendinizden görüyorsunuz. Çok dostumuz var. Az önce muhabbet ettik. Emekli okul müdürleri Hasan Ateş Hocam, İbrahim Kılıçparlar, başka e, Hüseyin İnce, Hüseyin İnci, İnce, e, Karahan Hocam. Ben müfettişken burada çok güzel anılarım vardı. Milli Eğitim'e müfettişlik yaparken çok insan tanıdım. Gerçekten de buraya geldiğimde kendi memleketime, kendi ilçeme gitmiş gibi olurdum. Çok sağ olsunlar, kendilerine burada hepsi de emekli olmuş, saygılarımı sunuyorum tekrardan. Çok değerli hemşehrilerim, pazar günü bir seçimimiz var. Türkiye çok seçim geçirdi. Mahalli seçim getirdi, geçirdi, milli, milletvekili seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi geçirdi. Yine bir seçim geçireceğiz. Ama bu seçimi diğer seçimlerden ayıran birkaç özellik var. Bu lafla değil, gerçekte farklı özellikler var. Birincisi, Cumhuriyetimizin kuruluşunun ikinci yüzyıl olması için çok anlamlı. Yine bu seçimden sonra oluşacak yapının nasıl olacağı çok önemli. Bölgemizde, dünyada ve Türkiye'de çok önemli gelişmeler var. Gerçekten on dört Mayıs'tan sonra İnşallah yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını, kuruluşunun yüzüncü yılını kutlayacağız. Ve biz bu yüz yıla Türkiye yüzyılı diyoruz. Türk yüzyılı diyoruz. Gerçekten Türkiye'deki, bölgedeki ve dünyadaki gelişmeler, tarihi süreç bizi orayı zorluyor, itiyor.
Nasıl zamanında Selçuklular adalet götürdüyse, eşitlik götürdüyse, huzur götürdüyse, Osmanlı nasıl bir misyon üstlenmişse, Türkiye şu anda aynı misyonu üstlenmiş durumda. Gerçekten kimsenin meselesi değil bu, şahsi meselesi değil, memleket ve millet meselesi. Onun için var gücümüzle bir oy Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanlığında, ikinci oy da Milliyetçi Hareket Partisi'ne milletvekilliğinde ki güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanımızın bu dik duruşunu destekleyelim güçlü bir şekilde. Ben tekrardan bizi buraya bu sofrada birleştiren Bekir kardeşime ve yakın çevresine çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli Nizip İlçe Başkanım, değerli Belediye Başkanım, Karkamış İlçe Başkanım, Oğuzeli İlçe Başkanımız, değerli Ülkü Ocakları İl Başkanımız, değerli ilçe yöneticilerimiz, il yöneticilerimiz, değerli muhtarlarım, değerli kiyalarımız, dağ köylerinden, dere köylerinden, baraktan gelen kardeşlerim, değerli dağ arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu yemek organizasyonunu, toplantıyı düzenleyen değerli kardeşim, kadim dostu, otuz yıllık kardeşim Sıddık Durmaz'a, Sayın Bekir Karabacak Bey'e ve emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizlerle bizleri buluşturdular. Malum seçime dört gün gibi bir süre kaldı. Siyaset de artık yavaş yavaş sonuna doğru geliyor. Kafalarınızda bir fikir oluşmuştur. Kim nedir? Ne kadar siyaset yapar? Memlekete ne kadar faydası olmuştur? Gaziantep'e ne kadar faydası olmuştur? Türkiye siyasetine ne kadar faydası olmuştur? Nizip'e ne faydası olmuştur veya olacaktır? Öncelikle bu soruyu kendi kendinize sormanızı istiyorum. Çünkü buraya gelen bütün kardeşlerimiz tabii ki belki bizim de aynı fikirde olmayabilir. Farklı düşünceleri olan olabilir. Bizim ricamız şu. Bütün listelere bakın. Ulaşabileceğiniz, derdiniz olduğunda çözüm üretebilecek. Yanınızda olabilecek. Aradığınızda sekreteri, danışmanı değil de kendi çıkacak. Bir derdinizi çözdüğünde size dönecek. Çözemediğinde neden çözemediğini arayıp size izah edecek. Birini seçin ki beş yıl boyunca o size efendilik etmesin, size hizmetkarlık etsin.
Biz adı üstünde milletvekiliyiz. Ne demek milletvekili? Milletin vekili, yani sizin vekalet verdiği Ankara'ya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdikleriniziz. Sizin üstünüz, sizin amiriniz size tahakküm edecek biri değiliz. Görevimiz size hizmet etmek. Hizmet ederken size bir adamlık bağışlamıyoruz. Siz bize bu vekaleti sandıkta veriyorsunuz. Biz sizin güveninizi boşa çıkarmamak için sizin hizmetinizdeyiz. Onun için bize şimdiden destek veren ve vermeyen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. İki tane ittifak var. Aslında üç tane var. Bir tanesi marjinal örgütler ve devlet düşmanları oluşturduğu için o ittifakı saymıyorum. Bir tanesi bizim Zillet İttifakı olarak nitelendirdiğimiz Millet İttifakı, bir tanesi Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nda dört tane parti var. Ama asıl olan herkes de biliyor, Milliyetçi Hareket Partisi ve Partisi ve AK Parti. Cumhur İttifakı ne zaman kuruldu? İlk defa iki bin on sekiz seçimlerinde. Cumhur İttifakı'nın mimarı, kurucusu liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'dir. Neden Cumhur İttifakı kurulmuştur? Biraz hafızalarınızda sizi geriye götüreceğim. iki bin on altıda on beş Temmuz'da bu devletin kendilerine emanet ettiği uçaklara binen, tanklara binen, kendilerine verdiği silahları, namlusunu askerine, polisine, vatandaşına doğrultan FETÖ denilen Amerikan destekçisi hain terör örgütünün saldırısına uğradığımızda biz şunu gördük. Ucuz siyaset yapan, biz de AK Parti'ye vurursak üzerinde yaşayacağımız bir devletimiz, altında duracağımız bir bayrağımız, dinleyeceğimiz bir ezanımız kalmayacak. Bizi Suriye'den ve Irak'tan kötü yapacak. Bu ahval içerisinde Genel Başkanımız şöyle bir karar verdi. Biliyorsunuz biz AK Parti'ye en keskin muhalefeti yapan partilerden biriydik. Yanlışlarına yanlış dedik. Eksiklerine eksik dedik. iki bin on altı on beş Temmuz'una kadar söylediklerimizin de hepsinin arkasındayız. Hiçbirinde de geri adım atmış değiliz. Ama gün siyaset yapma devri değil. Gün devleti ve milleti payidar etme. Devletin ve milletin bekası, bayrağımızın dalgalanması, ezanımızın okunması, bunları kastedenlere karşı hiçbir menfaat düşünmeden sadece devlet ve millet bekası için biz Cumhur İttifakı'nda yer aldık.
Elbette isteseydik bakanlık da alabilirdik. Cumhurbaşkanı yardımcılığı da alabilirdik. Nitekim görüyorsunuz, binde ikilerle ölçülen bir parti bile Cumhurbaşkanı yardımcılığı. Yüzde biri durmayanlar Cumhurbaşkanı yardımcılığı. Bir tane Cumhurbaşkanının yardımcısının yaptığı görevi yedi tane adama dağıtıyor. Babasının malını ulefa dağıtır gibi dağıtıyor. Bakanlıkları paylaşıyorlar. Masa altında H D P ile P K K ile pazarlık yapıyor. Ve bundan hiç utanç duymuyor. Bugün Kılıçdaroğlu Düzce'de miting yapıyor. Biraz önce sosyal medyada gördüm. Arkada dört metrelik bir pankart asılmış. Kılıçdaroğlu diyor. Hadi diyor. Selahattin Demirtaş'a özgürlük lafını burada da konuşsana yiyorsa diyor. Pankart asmış adam. Öyle Güneydoğu'da, Doğu'da farklı konuşup Düzce'de, Bolu'da, Antep'te farklı konuşamaz. Elin adamı beş metrelik pankart asmış. Haydi burada da Selahattin Demirtaş özgürlük dedi. Diyebildin mi? Diyemezsin. Şimdi altı tane siyasi partiyle bir araya geldin, ittifak kurdun. Peki P K K'nın siyasi uzantısı olan, şimdiki adı Yeşil Sol Parti olan, P K K'nın mazbatalı, kravatlı teröristlerini barındıran H D P ile gitti, pazarlık ettin mi Kılıçdaroğlu? Etti. Bunu inkar ettin mi? Ettin.